Allahu Ekber.
Sultan II. Abdülhamit Han çok büyük bir hükümdardır. Gerçekten büyük devlet adamıdır. Ve zamanının devlet adamları ve hükümdarları içinde benim yaptığım mukayeselerde, portrelerde kendisine olimpiyat altın madalyasını veririm. Yani ne Avusturya İmparatoru Franz Josef, ne Rusya Çarı 3. Alexander, ne İngiltere hükümdarları ki onların elinde zaten iktidar yoktur. Hiçbirisi 2. Abdülhamit'in zekasına sahip değillerdir. Görüşüne sahip değillerdir. O dönemin büyük bir diplomatı ve devlet adamı olan Almanya Başbakanı Prens Bismarck zaten kendisinin çok kuvvetli bir diplomat olduğunu defaatla ileri sürmüştür. Ve Bismarck Türk diplomatlarını da beğenir. Yani Mehmet Emin Ali Paşaları, Keçecizade Fuat Paşaları çok beğenir.
Abdülhamit de zeki adam, deha, fevkat deha. Bismarck diyor ki dünyada 200 gram akıl vardır. 190'ı Abdülhamit'te. 5 gramı bende, 5 gramı da bütün insanlarda. Abdülhamit böyle bir deha. Mithat Paşa ve avenesini bu ihtilalci grubu meşrutiyet taviziyle aldattı, tahta geçti.
Birinci ve ikinci meşrutiyet dönemlerinde var. 30 yıllık saltanatında yok. İşte burası mühim.
Evet.
Şimdi burayı söylemeyince biz o 3 yıllık Abdülhamit düşmanlarının idare ettiği ve ağır toprak kayıpları yaşattığı devreyi de Abdülhamid'e mal ediyoruz.
Evet.
Ve bunu çok sinsice yapıyorlar Abdülhamid'i sevmeyenler.
Evet.
Son derece sinsice yapıyorlar. Ya biraz mert olun, biraz ahlaklı olun.
Ummanı zafer, bir elde kalkan, bir elde hançer, serhatte doğru ey şanlı asker, bir elde kalkan, bir elde hançer.
Uyanık olalım, uyanık olalım. Bu vatan dedelerimizden bize parayla kalmadı. Kanla kaldı, kanla. Abdülhamit Han'a geldi. Theodor Herzl denilen bir adam. Dedi ki çok borcunuz var. Kudüs'ü dedi bize verin. Mescid-i Aksa'yı verin bize. Bütün Osmanlı'nın borcunu kapatacağım dedi. Bunu yerlerde defetti Abdülhamit Han Hazretleri. Dedi ki benim dedi dedelerim bu toprağı parayla almadı. Ancak aldığı bedelle öderim dedi. Veririm dedi. Nedir o? Kanla dedi, kanla. Kanla aldık, yiyorsa gelin kanla alırsınız dedi yani.
Şimdi geçenlerde bir yerde yaptığım konuşmada şöyle bir sual sordum. Sonra da dedim ki acaba reaksiyon gelir mi? Mesele şeye gelmişti. Gene başımdan geçen bir hikaye. Onu burada da tekrar edeceğim. 1930'lu yıllar. Ben ilkokuldayım. İlkokul son sınıftayım. Tabii o zaman bizi bambaşka yetiştiriyorlar. İlkokulda okutulan şeyleri bugünkü benim yaşlarıma yakın kimseler herhalde hatırlayacaklar. Biz bir Türk'ün 10 düşmana bedel olduğunu, bir Türk'ün dünyaya bedel olduğunu, ondan sonra daha birçok şeyleri öğrendik. Ama kendimizin ufak dünyasında öğrendik bunları. Yani dış dünyayla hiçbir alakamız yoktu. Dış dünyayı değil, İstanbul'u bile bilmiyorduk. Ben bunları okuyorum kitaptan, iyi de bir talebeyim. Rahmetli dedem o sırada bize misafir gelmiş. O da gençliğinde İstanbul'da bulunmuş, Sultan Abdülhamit zamanında. Okuduğum tarih kitabında Kızıl Sultan diyor Sultan Abdülhamit. Ben de okuyorum, o da dinliyor. Döndü dedi ki bunların hepsi yalan dedi. Size yanlış şey öğretiyorlar dedi. Dede dedim sen mi iyi bileceksin, kitap mı iyi bilecek? Tabii aradan seneler geçti, biz böyle büyüdük. Aradan seneler geçti, yurt dışına gittik. Çok yurt dışında da kaldım. Orada da bazı kitaplar elime geçti. Orada da bazı bu konularda biraz araştırma yaptım. Yurt içinde ufak tefek, kenarda köşede kırıntı gibi gelen o sırada çok sarih değil bilgiler var. Baktım ki dedem haklı. Dedem haklı. Onun üzerine dedim ki Kendi kendime de sorgu sordum. Bir zaman geçti, dedim ki yani şu tarihin veya tarihi anlatmanın tersliğine bakın. Bu zata Kızıl Sultan dediler. Devrine bakıldığı zaman hemen hemen hiçbir toprak parçası vermemiş. Siyaseten fevkalade iyi idare etmiş. İşte demir yollarını yapmış, okullar yapmış. Birçok şeyleri var. Bunları görüyorsunuz. Ondan sonra bir İttihat Terakki gelmiş. Birlik ve gelişme. Öyle mi? 1909, 1918'de koskoca imparatorluk bozuk para gibi harcanmış. Doğru mu değil mi? Şimdi birisi Kızıl Sultan, öbürleri Hürriyet kahramanı. Öyle mi değil mi? Şimdi tarih bu işi nasıl bu kadar
Bir dönem Sultan Abdülhamid'e muhalefet etmiş fakat sonra pişman olmuş birçok şair, yazar ve entelektüelin hissiyatına tercüman olan şu şiirle sözlerime son vermek istiyorum. Tarihler ismini andığı zaman sana hak verecek ey koca sultan. Bizdik utanmadan iftira atan, asrın en siyasi padişahına. Padişah hem zalim hem deli dedik. İhtilale kıyam etmeli dedik. Şeytan ne dediyse biz beli, yani evet dedik. Çalıştık fitnenin intibahına.